Bir başka alelade parçamız Turgut Bey'i sahneye alıyoruz. Turgut'la devam edeceğiz. Turgut'la emekli maaşını çekme keyfi. Hiç cümlemi bile bitirmeyeceğim. Turgut abi gözünü seveyim ya. Hangi geri zekalı cebinden para öder de seninle emekli maaşı çekmeye gelir? Gözünü seveyim ya. Devlet bile senden otuz yıl para almış, anca ondan sonra ödemeye başlamış ya. Bu gözü açık zenginler neden ödesin kardeşim?
Ama ben şey düşündüm ki ya.
Hiç düşünme. Sen hiç düşünme. Sezai'yi de al ve buradan git. Bir sürede hiç düşünmeyin. Hadi ilerle. Yürü. Oğuzhan gel lan köpek. En son sen kaldın.
Evet, bir kütle sahneye yaklaşıyor. Kendisi nadide bir eserdir. Buyur.
Abi ben soyunsam bize bir yardım olur mu acaba?
Aa olur tabii olur. Ama çok komik olur. Neyse neyse açık arttırmamıza Oğuzhan'la devam ediyoruz. Bakayım. Bir lira yeter bence. Bir lira karşılığında sırtını Oğuzhan'a çiğnetmek isteyen var mı? Sırt çiğnetmek ne ya? Oğlum senin bu hayatta daha başka bir özelliğin yok mu?
Yok, ne var abi? Şu tatlış ayacıklarımla, yumuk yumuk ellerimle, kumpir gibi ayak tabanımla, öyle güzel tango yapar gibi süzülerek o sert ve stresli beli çökelek peynir gibi ağızda eritirim.
On lira.
Alo.
Yüz lira. Beş yüz lira. Bin lira. Beş bin lira. Beş bin beş yüz lira.
Ne oluyor lan?
On bin lira.
<laughs> Hop! elli bin lira veren var mı? altmış bin lira veren var mı abim? Tamam ulan ihaleyi büyütüyorum. Recai'yi de Oğuzhan'ın yanında eşantiyon bedava olarak kalktırıyor. Gel abi.
Para para para.
yetmiş bin lira veren var mı abim? Yok mu abim? altmış bin lira veren var mı? Demin veriyordunuz abi. Yok mu abim?
Ne oldu?
Ne oluyor lan? Ha? Recai outletlerdeki kimsenin almadığı fosfor renkli kazak gibi piyasayı düşürmekten başka bir işe yaramadı ya lan.
Çıkar oğlum beni çıkar. Benim yüzüm kösele gibidir. Tükürsen ya Rabbi şükür derim.
Tamam çık o zaman sen Recai Bey'i indirdik.
Ha.
Oğuzhan'ı tek parça halinde recaisiz bir şekilde veriyoruz efendim. kırk beş bin lira verene Oğuzhan'ı kaktırıyoruz. Buyurun. Var mı kırk beş? Aha kırk beş geldi. Satıyor oraya. Satıyor. Hep bunu yapmak istemişimdir. Satıyor oraya.
Satıver, satıver.
Ule dur. Sattım. <laughs>
Allah Allah abi ben çok şaşkınım ya. Bizim zenginimiz sırt çiğnetmeye ne kadar da açmış. Hayır ben o kadar eder miyim ya?
Al ablacığım hayrını gör. Al.
Oğuzhan bunun nedenini hayatı boyunca öğrenemeyecekti. Onda zengin kadınları çeken bir büyü vardı. Yüzünde gram şeytanlık yoktu. Parasının kıymetini bilirdi. Aslında o zengin kadına evlenelim mi diye sorsa kadın hemen oracıkta evlenirim derdi. Ama Oğuzhan o günden sonra bir daha hiç zengin bir kadınla karşılaşmadı. Bazı kabiliyetler böyle yok olur gider.
Oğuzhan vallahi abim biz de şaşırdık kaldık. Böyle bir şey beklemiyorduk gerçekten yani. Ama bize giren çıkan bir şey olmadığı için pek önemsemiyorum. Artık başına bir iş gelirse sevenlerinin başı sağ olsun. Seyirciler hazır mıyız?